Babamın saçını yıkayacağım, sonra benim saçımı yıkayacağım. Hadi bakalım başlayalım. Esila. Yine mi saç çıkama ya? Ama anneciğim dışarıda çok soğuk var. Anne, anne. Bence bunu saçını yıkamayalım. Biz çarşıya çıkmayacak mıyız? Anne, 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 anne. Ama hasta olabilirsin. Anne, anne. Ama hasta olabilirsin. Anne, anne. Ama hasta olabilirsin. Anne, anne. O tamam zaman benim. çarşıya gitmeyelim. Tamam benim saçımı yıkayalım. yıkayalım. Evet. Ama anneciğim sana bayramlık almaya gideceğiz ya Hayır, arkadaşlar biz öyle, bugün Esire'ye bayramlık almaya gideceğiz şey Hayır yarın okul var okullar başlıyor Yıkayalım o zaman şapka takacağız tamam mı kafana arkadaşlar, Onları adam... çıkartma havlu koyalım sırtına Hayır, bunu, çıkarmayacağım. Tamam onu çıkartma ama havlu koyacağız çıkartma onu havlu koyarız. Ne oluyor bu şimdi? Saç yıkama videosu. Evet, saç çıkama videosu yapacağız. Hadi eğ bakalım. İlk babası. Aa, baba i̇lk babanı mı yıkayacaksın? İyi tamam hadi ilk babası yıkansın. Evet, başlıyor muyuz? Evet. İlk esireyi yık. İlk babası bence sen yıka, evet. sonra esire, en evet, son esire. Evet. Tut esire şampuanı. Arkadaşlar ben de iyi buldum. Bakın. Evet buldum. Babasınız da. Şimdi gösteremem orayı. Aa, Bak baba başlamış bile yıkamaya saçını. Ben saçımı ıslatacağım, sen ıslatıyorsun. Tamam, şimdi dök bakalım. Dök. <laughs> döktü eline bile sabunu. Şampuan ah. döktü. Ah. <laughs> baba Yıka. <yapmayı gülüyor> Oturayım da. biraz böyle. Ha, ha, evet. Ha. Ama iki bir yaparsam daha güzel Hız olur. Hızlı hızlı. hızlı. Baş... Baba, baba yarım açır mı bana? Acımaz. Hay, hay, acımaz Hadi baba. güzel yıka, güzel. Köpükle, başka, köpükle, başka, başka. köpükle köpükle bastır. Köpükle köpükle köpük. Ovala ovala ovala. Hani böyle halıyı yıkıyoruz ya halıyı fırçalıyoruz öyle yapalım. Ama <laughs> El ha. Ön saçlarını yıkamadık. Önlerini de yıka. Kafasının önünü. Ee, evet. ha. Aferin. Aldı. Sağ ol. Babası şimdi sen devam ettir ellerinle. Bak bu yıkıyor. Tamam. Bak baba yıkıyor. Bak o oh, köpük oldu. Hı? Esir'in de elleri köpük olmuş. Atma Hadi babası suyu tutayım mı ben sana istersen? Arkadaşlar. ben Ha, yıka, yıka yıka Şimdi de duruluyor arkadaşlar. Şimdi babanın ama Esra'nın sırası olacak. Esra e durula babanın kafasını. Kafasına su dök. Köpüklü annem dök. Kaldı mı? He? Dök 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 dök. Oo. Tamam babası. <laughs> Hazırlandın mı? Öyle mi yıkayacağız? Öyle olmaz ama ilk baş kafanı eğmen lazım babası ilk böyle yapalım ondan sonra kafasını eğer. Çünkü kafanın arkasını yıkayamayız öyle anneciğim. Dur ben dökeyim mi birazcık? ben uzanamadım baba uzansın. Ama böyle, böyle olmaz ki. Azıcık ıslat babası. Tamam ey hadi ey. Ey. Havlu, Havluyu koyayım. koyacağım ben. Koyayım havluyu. Hadi bakalım. Böyle koyalım arkadaşlar havlusunu. Güzel mi soru? <laughs> Su güzel mi? Evet. Tamam. Kolam. Tamam. Dökecekler ıslatsın ilk. Şimdi evet. sana yağ tarafta Ne yapacağım? Biliyorsa evet. bunu tamam alacak tamam, baban tamam. oradan. Dur sen bırak. <laughs> tamam. Heh. Niye böyle döndün? <laughs> sen iyi alıştın ha böyle saçlarını yıkatıyorsun. Sanki kuaföre gelmiş. Aa kuaföre mi geldi? Şimdi, şimdi, şimdi babası sabunu alacak. Sabunlayacak. Heh. Evet, sabunumuzu da döktük arkadaşlar. Hazır mısın? Köpükle babası bakalım. Su ihtiyacı var bence saçın. Aa köpürdü kız. Babasının kolundan göremiyorum ki. Heh. Ay. Nasıl da yıkıyormuş babası. Ay ay ay. <laughs> Esila. Evet, şimdi arkanızdan arkanlık köpüklesin. sizin. Heh, ey şimdi kafanı. El, alamıyorum. Tamam. Şöyle yap. Ey, arkanı köpükleyecek. Heh. Şimdi duruluyoruz arkadaşlar. Ey kafanı şimdi. <laughs> İçine düşecek. Hayır o kadar eğme. mi? Kanka, Ama anneciğim, o kadar Esilecim, kolların ıslandığı için ben şey yapıyorum. Olur ha? Evet durulamamız da az kaldı arkadaşlar Esire, kaldı. Esir'e kuaföre gelmiş Kuaföre Teyze Artık İstanbul gidecek ama Evet, Teyzesi bugün İstanbul'a dönüyor arkadaşlar Okullar açılıyor biliyorsunuz Esir'in teyzesi Öğretmen evet. İlkokul öğretmeni Bugün gidecek İstanbul'a 2 hafta sonra zaten bayram yine gelecek. Şimdi Esilerle biz zaten video çekeceğiz. Bayram alışverişi yapacağız. Bayramlığını alacağız. Tamam yeter içine düşeceğim babası yeter. Bence düşüyor. O. Evet Esin'in saçları yıkandı. Şimdi babası Esin'in saçlarını tarayacak değil mi? Baba. Baba taramasın mı? baba çok güzel tarıyor. Baba, baba, baba. Hadi gel bakalım saatler olsun güle güle kirlet kafanı tamam mı? Hadi <laughs> gel. Arkadaşlar açıyor mu? Aç, aç. 3, 2, 1 Aa, Çok çirkinsin. Senin taranı bulamadım. Tara bununla. Baba tara saydı. Çok, çok tatlı oldun ya. Ay bunlar ne? Niye bunları çektin? Babam da çektim. Soğuk soğuk. Üstünde lazım. Üstüne bir şey alalım. Tamam mı? Ben de saçlarını örmemi ister misin? Yoksa öyle mi dursun? Dur. Öyle mi dursun Dur. ah. Şimdi ben senin üstüne bir şey getireyim anneciğim ah. Tamam mı bekle Evet Esir'cim kıyafetini getirdim Bunu Bir de Bunu Bir iki üç Evet Gördünüz mü arkadaşlar hemen bir Hokus pokus Esir'e giyindi Anneciğim güle güle kullan Güle güle kirlen Tamam mı Şimdi ben sana küçük bir şey isteyeceğim Evi bir püskürme birazcık yardım eder misin? Tamam. Kalk. Bitsin işimiz de bir önce gidelim. Arkadaşlar böyle izleyin. Hadi bakalım. Bak. Ha, süper. Koltukları alıyorduk. Evet. <gülüyor> <gülüyor> Güzel al. Saçını değil hayır. Hayır saçını kirlet kirlenir annem kirlenir. Kur kurutacağım. Hayır kirlenir böyle böyle olmuyor kurutu. Aa biz bugün kurutma makinesi de alalım mı? Dur yanağını yapayım yanağını getir. Yanağını saçını değil. Aa! <laughs> öteki yanağını da. Öteki yanağını da. <laughs> Bir de burnunu tamam başka yapmayacağız. Burnunu. Burnusunu. <laughs> İstemiyor musun? Ağzını yapalım o zaman. Kapat ağzını. <laughs> <laughs> ses çıkıyor tamam yeter arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve Ayşecik Tuğbe kanalına abone olmayı unutmayın sizleri çok seviyoruz hoşçakalın çocuklar bay bay